Kocaelispor, yirmi sekiz olan kadro sayısının yirmi beşe düşürülmesine ilişkin, Türkiye Futbol Federasyonu'na karşı taahhütleri yerine getirip otuz Eylül'e kadar borçsuzluk belgesinin alınacağını bildirdi. Kulübün basın sözcüsü Kadir Genç, yaptığı açıklamada, Kocaelispor'un, armasını, adını bırakmadan herkesin bittiler dediği noktadan camianın enerjisiyle geri dönerek Türk futbol tarihine altın harflerle geçtiğini belirtti. Genç, on altı yıl aradan sonra çıktıkları Süper Lig'de kalıcı olmak ve Avrupa hedeflerini sağlayabilmek için enerjik, hırslı ve ligi bilen teknik kadronun, herkesin beğenisini kazanan yüzde yüze yakın başarı isabeti olan transferler yaptıklarına değinerek, ilk üç maçta istediğimiz puan ve puanları alamasak da oynadığımız futbol bizi gelecek için fazlasıyla umutlandırıyor. Herkesin takdirini kazanan taraftarımızın coşkusuyla bizim için yeni başladığına inandığımız sezonda puanlar, galibiyetler almaya hazırız. Kocaelispor efsanesi kimsenin kuşkusu olmasın tüm spor severlerin zihnine tekrar kazınacaktır. Ancak tam kritik virajda olduğumuz dönemde kulübümüzün ekonomik yapısına dair çıkan haberler ve bu haberlerin nasıl oluştuğuna dair duyduğumuz kaygıları sizinle paylaşmak isteriz. İfadelerini kullandı. Genç, takımın konsantrasyonunun bozulmaması ve camianın enerjisinin düşmemesi için bu süreci sessiz sedasız sürdürmek istediklerini ancak kamuoyuna sağlıklı bilgi vermenin de önemli olduğunu düşündüklerini vurguladı. Kulübün acil ödemesi gereken, günü gelmiş yüz elli milyon liralık ödeme taahhüdünün bulunduğunu aktaran Genç, şunları kaydetti, bu nedenle borçsuzluk belgesini alamayan kulüplerden biri de biziz. yüz elli milyon lirayı bulmak için yönetimimiz, paydaşlarımız ve desteğini hep hissettiğimiz büyüklerimizin büyük gayret gösterdiğini bilmesini isteriz. Belgeyi almak için otuz Eylül'e kadar vaktimiz var, transferlere engel durumumuz yoktur. Prosedür gereği Türkiye Futbol Federasyonu takımımıza kadro kısıtlaması getirmiştir. yirmi sekiz olan kadro sayımız yirmi beşe düşürüldü. Biz de bu kararı uyguladık. Kimsenin kuşkusu olmasın, el birliğiyle federasyona karşı taahhütlerimizi yerine getirip otuz Eylül'e kadar borçsuzluk belgemiz alınacak.